Bugün kızımın 6 Temmuz 1924, 2006 Temmuz 2023 bugünkü gün benim kızımı kayboluşunun yıl dönümü. Tam bir yıl oldu. 12 ay. 12 aydır kızımı arıyorum. Bulamadım. Hocama duaya geldim. Kızımın bulunması için dua ettik. Kızımın bir cesedini bulabilir miyiz diye uğraştık. Cesedine ulaşamadım. Sayın Adalet Bakanı'ndan, İçişleri Bakanı'ndan yine yardım istiyorum. Ben kızımın cesedi bulunmasını istiyorum. Hiç olmazsa şurada arkamdaki gördüğünüz mezarlar gibi bir mezarı olup da başına geçip de bir Yasin-i Şerif okumak istiyorum. Yalnız bulamadım. 12 aydır ben çektiğimi bir Allah bilir, bir ben bilirim. Yani adalete güveniyorum. Adalet Bakanı'ndan, yine İçişleri Bakanı'ndan, Sayın Aile Bakanı'ndan, Cumhurbaşkanı'ndan yardım istiyorum. Ha, cezası kesildi. Cezası kesilmeli olmuyor. Ben bu kızımın cesedini nereye attığını, nereye gömdüklerini babası, anası da biliyor. Bu anası babasının da yargılanmasını istiyorum. Yani babasının anası serbest bırakıldı. Köyde eli boş geziyor. Yani bunun da yargılanmasını, cezasını almasını ağır şekilde buna yatak yardım eden kişilerin de bulunup bize yardımcı olmasını istiyorum. Bir mezarı, bir kemiği olsun.
Toprağa koyalım. Başka bir şey istemiyorum. Geceleri en erken yattım saat 4-5, sabah saat 6 geri kalkıyorum. Yani uyku dengem bozuldu. Ben kendim zaten kalp hastasıyım. Yani eşim öyle 10-12 tane ameliyat var. O da öyle sabahlara kadar uyuyamıyoruz. Yani biz devletten bir yardım istiyoruz. Bir cesedinin, bir kemiğinin bulunmasını istiyoruz. Yani başka anlatamam. Diyecek başka bir şeyim yok.
Ben de yardım isterim. Benim kuzumdan bir mezar olsun, böyle bir mezarın olsun. Ben de başında dua okuyacağım. Yardım etsinler bana da yavrumun bu cesedini bulsunlar. Ona orada bakmasınlar, konuştursunlar. Konuştursunlar orada onu. Konuştursun benim çocuğum yerine desinler de ben de bulayım da başından oturup da okuyacağım. Sayın Adalet Başkanı, Cumhurbaşkanları ne olur elimize tutun, yalvarıyorum. Bu çocuğumu bulun. Bir mezar olsun böyle şöyle bir de ben gelim okumsun başında çiçekler dikin de okun benim bu çocuğum burada yatıyor desin de. Çocuğum yok, bir senedir yok. Ölüm yıldönümü geldi yok. Yok kimse yeri demiyor. Anası da biliyor, babası da biliyor. Ne olur konuşsunlar. Konuşsunlar, bırakın gömdüm de gitsin. Alın çocuğunuzu desinler, ne olur konuşsunlar. Takıntım yok, takıntım yok. Konuşmaya canım yok. Ne olur yardım etsin. Ne olur çocuğumu bulunsunlar. Ay söylüyorum ya kuzum var. Çocuğumu bulun bana ne olur yardım edin. Herkesten yardım istiyorum, ne olur yardım edin. Çocuğum bulunsunlar ne olur. Devletime yalvarıyorum çocuğumu bulsunlar. Bir sene oldu çocuğumu bulamadım. Aradım bulamadım, ne olur yardım edin bana. Ay kuzum vay. Ay Bedriyem vay kuzum vay. Bunlarla buluyorum, bunlarla konuşurum her gün. Ay kuzum vay. Ay kuzum ben bunlarla alıyorum bir senedir Allah'ım. Bulsunlar bu çocuğum, bulsunlar ne olur onu konuştursunlar. Cezaevinde nasıl konuşturmuyorlar? Konuşturabilirler de konuşturmuyorlar bunu. Konuştursunlar orada bunu.
Mağdur vekilleri Avukat Kürşat Halil Usta olarak süreçle alakalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. <clears throat> 6 Temmuz 2023 günü eşi Tayfur Kılıç tarafından canavarca hisle katledilen Bedriye Kılıç ile ilgili yapılan yerel mahkemedeki yargılama 21 Mayıs 2024 günü sona erdi. Yargılama sonucunda Bedriye Kılıç Tayfur Kılıç tarafından öldürülmesi nedeniyle Tayfur Kılıç'a ağırlaşma müebbet hapis cezası na karar verildi. <clears throat> Anne Ayten ve baba Adem Kılıç yönündense yardım suçundan kaynaklı dosyada her ne kadar talepte bulunmuşsak da şu aşamada bir beraat kararı söz konusu. Bununla alakalı olarak yasal süre içerisinde biz Bölge Adliye Mahkemesi'ne yardım edenlerin de ceza alması yönünde istinaf talebimizi bulunduk. Süreç bu yönden devam ediyor. Bu noktada bu durum da sağlandıktan sonra tarafların adil bir yargılama neticesinde suç neticesinde en ağır ceza ile cezalandırılmasını amaçlıyoruz. Burada mağdurların genel tabii talepleri meydana gelen cinayet neticesinde vefat eden kızlarının bir mezarının bulunması, bununla alakalı olarak bir gerekli işlemlerin en titiz bir şekilde yürütülmesi amaçları. Bu da en tabii bir doğal hak olarak görüyoruz. Bunun yanında bu olaya karışmış, bu olaya sebep olmuş, sonrasında durumun göz ardı edilmesine yardım etmiş en yer alan tüm kişilerin de en ağır cezayla cezalandırılması için tüm sürecin takibini devam ediyoruz.